Ben, bence annen hiç anlamadı daha ne olacağını. Anlamadın değil mi? <laughs> Arkadaşlar merhaba. Şimdi Elif'le arkadaşlar iddiaya girdik.
Merhaba.
Ama e, bu sefer kesin kazanacağım bir iddia.
Ben kazanacağım.
Çok eminim kesin kazanacağım bir iddia. Şöyle bir şey. Ama o kitap olacak kesin değil ki. Arkadaşlar şimdi Elif e, havuzun içinde, havuzun dibinde e, kitap okumaca yarışması yapacağız. <laughs> Elif okuyabileceğini söylüyor. Bak ben sana kriterlerimizi söyleyeyim. Çok fazla seçenek değil. Şu, şu dört tane kitaptan sana bir tanesini vereceğim. Bir sayfasında böyle bir işaretleyeceğim, tamam mı? Okuyacağın yeri. Ondan sonra sen e, kitapla beraber dalacaksın. Ondan sonra içinden açacaksın onu, o sayfayı.
Doğru Berkay, doğru.
O, bravo, evet, ona da ihtiyaç var. O sayfayı açacaksın, tamam mı? Oradan e, benim işaretlediğim paragrafın içinden on kelimeyi hatırlarsan, on kelimeyi hatırlarsan yarışmayı kazanacaksın.
On çok fazla.
On çok fazla.
Çok fazla değil ya.
Beş, beş.
Beş olsun. Beş.
Kızım bir cümleyi hatırlayacaksın. Tamam beş. beş. Tamam beş kelimeyi hatırlarsan e, kazanacaksın. Havuzun altında ama bilmeyeceksin sana nereye vereceğimizi arkadaşlar.
Ama ben havuzun
Çok eğleneceğiz çünkü kesin kazanacağımız bir e, yarışma olacak bu.
ben havuzun altında bulanı görüyorum. Çünkü gözlerimi açıyorum. O yüzden gözlükten yardım alacağım.
Ee, tamam olur, tamam.
Gözlük yardım.
Tamam, gözlük de kabul. Ama ikinci defa dalmak yok. Bir defa daldığında öyle in çık in çık yok. Bir defa dalacaksın, okuyacaksın ve çıkacaksın. Eğer okuyamamışsan, yani beş tane kelimeyi minimum söyleyemezsen kazanamıyorsun, tamam mı? Sen şimdi o zaman sen şimdi mayo giy, ben de bir tane kitaplardan birini işaretleyeyim, seçeyim bakalım hangi. Arkadaşlar şimdi bu sayfadan Elif'in hiç haberi yok. Bu kitapta şuradan bana beş tane kelimeyi hatırlar söylerse Elif kazanacak. Hatırlayamazsa Elif kazanamayacak. Göstermemin mahsuru yok ki, yok. Kitabını mı? Ben sana bu sayfayı vereceğim. Tam dalarken bu sayfayı vereceğim. Ne oldu? Gel, yok bir şey yok. Öp bir kerecik geçsin. Sen de buradan benim işaretlediğim paragrafın içinden, tamam mı? beş tane kelimeyi hatırlarsan ama hiç bakmayacaksın baştan.
Tamam. Tamam.
Dışarıda, yani suyun dışında hiç bakmayacaksın. Saçlarını bence şey yap. E, toka yap bence saç. Berkay o kitapları atma ama havuza. <laughs> Tamam mı? Anlaşalım başta. Bir saniye, neyini oynadığımızı söylemedik. Berkay ne istiyorsun oğlum? Kesin kazanacağımız bir şey olduğu için istediğini söyleyebilirsin. Ablanın hiç şansı. Bence çok erken taktın. Şimdi takma hemen onu. Tamam.
Çanta, çanta, çanta.
Nasıl çanta?
İstediğim sırt çanta.
Tamam, sen çanta, ben de mayo istiyorum. Yeni mayo, sen de yeni çanta, tamam. Berkay'a bir tane, Berkay'a bir tane bana ama biz kazanırsak, tamam mı? E tabii canım.
Tamam.
Kesin. Tamam. Sen buradan atlayacaksın. Dur ben şunu alayım. Yani vereceğim ama hiç bakmayacaksın buna, tamam mı? Bak bir şansın var. Bunu böyle çevireceğim. Bu tarafında bak. Uzaktan bak, tamam mı? Bu tarafında kırmızıyla işaretledim bak, çevreledim çember. Bir saniye, ben de ben de gireceğim. Bir, bek, Berkay bekle. Gel gel gel. Ay, tam oradan, tam oradan. Evet. Çıktığında beş tane kelime söylersen, tamam mı? Hazır mısın? Bir, ama bak dışarı çıkıp nefes alıp yeniden inmek yok. Bir defa indiğinde yapacaksın. <laughs> Ben, yok oğlum, bu gerekmiyor, dur sen. Hadi bir, iki, üç. Bakıyorsun, hayır bakıyorsun, olmaz. Atla, bir, iki, üç.
Zil çalıyor. Gelmeye başladılar işte.
Zil çalıyor, gelmeye başladı. Gel bakalım. Ben, ben ezberlemedim, ben de bilmiyorum. Getir bakalım. Çok merak ediyorum. Berkay dua et. Berkay dua et. Oo, ne olmuş? Kitap gitmiş. Oho, kitap gitti ya. Tamam, söz sana bu kitaptan alacağım bir tane daha. Ben kitabımı kuruturuz geçer diye düşünüyordum ama kitap gitti. Şimdi dur bakacağım videodan. Ben çünkü onun fotoğrafını çekmiştim. Ne dedin? Zil çalıyor.
Gelmeye başladılar işte.
Gelmeye başladılar. Berkay. Berkay gel buraya gel.
<laughs> Abla kızar.
Ablan, ablan gene kazandı. Hayret bir olay ya. Nasıl ezberledin onu? Ne kadar bakabildin orada? Ben imkansız bakamazdım o kadar zamanda. Ama arkadaşlar kitaptan olduk bu arada.
Gözlük çok iyi.
<laughs> Tamam, bunun yerine sana iki tane kitap alacağım, söz. Sırt çantası. Okula gidecek. Arkadaşlar Elif haftaya okula başlayacak. <laughs> Okul biterken okula başlayacak. İçine kadar tam oturdun mu?
Evet.
Hadi bakayım bir fotoğrafını çekeyim. Tam böyle kitap okuyormuş gibi in, ben de daha sonra onu, onu koyacağım kapak fotoğrafına.
İki.
Bir, iki, üç.
Çekebildin.
Vallahi oldu. Bundan sonra arkadaşlar ben artık söz verdim. Bundan sonra Elif'le iddiaya girmeyeceğim. Hep kaybediyorum çünkü. Bir öpücük gönder arkadaşlara. Arkadaşlar görüşürüz. Elif'in keyfi yerine geldi.
Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
<laughs> Kocaman öpüyoruz.
Kocaman öpüyoruz. Bay bay.
Bay bay.